Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel obalara, onların diyarına. Doğruluk ve cesaret Alpman'da birleşir. Alpman'da birleşir.
Melike'dir süren, diğer adı serüven.
Diğer adı serüven.
Baybars'ın yüreği çelik gibi bileği.
Çelik gibi bileği.
Kaçkarsa çok zeki, hemen çözer işleri.
Hemen çözer işleri. Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel obalara, onların diyarına.
Küçük balaban ballar.
Obalar arası sıradaki oyun kuşak güreşi. Hazır mısın küçük balaban bal?
Hazırım.
Rakibin küçük balaban bal Alpman. Güçlü biri.
Ben de öyle.
Ama bu sadece bir güç oyunu değil. Aklını da kullanmalısın.
Emir, ne yapıyorsun?
<laughs> Tamam. Küçük bir oyun yapayım dedim. Haydi, başlayabiliriz.
Başlayalım.
Başla.
Kazandım! <laughs> Kazandım! Ne oldu balaban bal?
Her şey çift görünüyor.
Ha? Gerçekten mi?
Endişelenme balaban bal. Bir ustaya hiçbir şey olmaz. <laughs>
Akşama kadar çamaşırları yıkarsak oyuna yetişebiliriz. Bana yardım ettiğin için çok teşekkür ederim Kaçkar.
Sizin burada ne işiniz var?
Çamaşır yıkamaya geldik.
Ha? <laughs> Çamaşır yıkamak mı? <laughs> Alpman bütün oyunları oynarken siz çamaşır mı yıkıyorsunuz? <laughs>
Kartal Obası'nda yaşayanlar kendi işini kendi yapar.
Siz burada ne yapıyorsunuz?
Kuşak güreşi için hazırlanıyoruz. Alpman'a benden selam söyleyin. Zahmet edip oyuna gelmesine gerek yok. Nasıl olsa yenilecek. <laughs>
Onu göreceğiz.
Neyse Kaçkar, biz işimize bakalım.
Alpman nasılsın?
İyiyim Baybars.
Obada herkes çalışıyor. Benim de canım hiçbir şey yapmak istemedi. Burada dursam olur mu?
Olmaz Baybars. Gördüğün gibi ben de çalışıyorum.
Hiç ses yapmam. Bir köşede havucumu yerim.
Baybars.
Lütfen.
Oh tamam ama çıt çıkarmak yok.
Çıt yok. Bu neymiş? Acaba bu ne işe yarıyor? Şuna da bakayım.
Baybars ne yapıyorsun?
Ben mi? Hiç. Hiçbir şey.
Hani gürültü yapmayacaktın?
Gürültü mü yaptım?
Baybars.
Affedersin Alpman. Bak sessizce duruyorum. Çıt yok.
Baybars.
Çok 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 özür dilerim Alpman. Kazara oldu ve bir daha asla olmayacak.
Pekala. Madem öyle gel bana yardım et.
Ben mi?
Başka Baybars var mı?
Dur ben bakıp geleyim.
Buraya gel. Birlikte çalışacağız.
Ama ben kuşak güreşi bilmem ki.
Ben sana öğretirim.
Şimdi de çamaşırları taşa vuracağız.
Taşa mı? Zavallı çamaşırlar.
Obalarda çamaşır böyle yıkanıyor Kaçkar. Vur hadi. Havaya kaldır, vur. Havaya kaldır, vur. Çok basit.
Şimdi ne olacak?
Kuşağımdan tut. Ben de senin kuşağından tutacağım. Baybars? Baybars iyi misin? Baybars nereye?
Ben fikrimi değiştirdim. Başkasıyla çalışsan daha iyi olur Alpman.
Hadi Baybars. Ben de etrafı toplamana yardım ederim. Kaçkar'ın burayı böyle görmesini istemezsin değil mi?
İstemem. O zaman kuralları öğret bana.
Tamam, en baştan başlayalım. Şimdi bak, bunun adı kuşak. Kuşaktan tutarak oynanıyor bu oyun. O yüzden adı kuşak güreşi, tamam mı?
Çamaşırlar tertemiz oldu.
Biz geldik.
Baybars'ın nesi var?
O kadar yorgunum ki şuracıkta uyuyabilirim.
Daha akşam bile olmadı.
Ah, benim için oldu ama. Alpman'la kuşak güreşi çalıştım.
Ne yaptın?
Ne yaptın? Mahvoldum ben. Çok yorgunum.
Baybars uyuma. Birazdan oyun başlar. Hadi.
Ama burası çok rahat.
Şimdi sana güzel bir tabak meyve hazırlarım. Kendini daha iyi hissedersin.
Heh, karpuz da var mı?
Hem de kocaman. Ama hala uyumak istiyorsan sen bilirsin.
Yok canım, ne uyuması? Hem daha akşama çok var. Hey, beni bekleyin.
Kartal Obası ve Kaplan Obası arasındaki oyunlarımız devam ediyor. Bugün öyle bir oyun oynayacağız ki bir tane kazananı olacak. Kuşak güreşi için tarafların oyuncuları öne çıksın. Kartal Obası'ndan Küçük Balaban Bal Alpman ve Kaplan Obası'ndan Küçük Balaban Bal Oğuzhan.
Neden küçük balaban bal dedi?
Bizim yaşımızdaki kuşak güreşçilerine balaban bal denir.
Hazır mısınız çocuklar?
Hazırız.
Adil bir oyun olsun. Birbirinizi incitmeyin ve saygılı olun. Tamam mı?
Tamam.
Önce bir ısınma maçı yapalım. Yerlerinize geçin küçük balaban ballar.
Başaracaksın Alpman.
Oyun başlasın. Kuşaklar.
Umarım iyi çalışmışsındır.
Umarım sen de iyi çalışmışsındır.
Oyun.
Hadi Alpman.
Yaşa Oğuzhan, yaşa!
<laughs> Kazanmak çok kolay olacak.
Oyun.
Başarabilirsin Alpman, Hadi Alpman.
Hadi.
Hadi Oğuzhan. Başaracaksın.
Hadi devam et.
Oğuzhan, devam et.
Yapabilirsin.
Hadi Oğuzhan. Az kaldı.
Hadi Alpman.
Hadi Oğuzhan. Yaşa Oğuzhan. Yaşa!
Oo, olamaz.
Alpman!
Oğuzhan ne yapıyorsun evladım? Bu hareket kurallara aykırı. Üstelik daha ısınma maçındayız.
Ben
Alpman, iyi misin evladım? Devam edebilecek misin?
Ah, sanırım edemeyeceğim Tuğrul amca.
Oyuncu değişikliği yapmak ister misiniz?
Hı hı. Baybars, benim yerime geç.
Ben mi? Yapamam.
Yaparsın Baybars.
Alpman devam edemez Baybars. Sen de obalar arası oyunlara hiç katılmadın.
Gerçekten yapabilir miyim?
Oyundan çekilirsem Oğuzhan kazanacak.
İyi ama ben senin gibi güreşemem ki.
Baybars haklı Alpman. Bu güreşi sadece çok iyi bilen insanlar yapar. Yoksa insanların canı senin gibi yanabilir.
Ben bugün Baybars'a her şeyi öğrettim. Ne yapacağını gayet iyi biliyor.
Oğuzhan'ın boyu benden uzun. Onu yenemem.
Tahminlerime ve hesaplamalarıma göre onu yenebilirsin.
Nasıl?
Melike'nin çamaşır yıkama yöntemiyle.
Ne?
Oğuzhan'ı havaya kaldıracaksın.
Hiçbir şey anlamadım.
Yaklaşın, anlatıyorum.
Oğuzhan'ı tutup havaya kaldıracaksın ve ondan sonra da...
Ne konuşuyorlar acaba?
Nasıl yenildiklerini. Hiçbiri benimle güreşemez.
Öyle olsaydı çoktan söylerlerdi. Bence plan yapıyorlar.
Ne planı?
Bekleyip göreceğiz.
Baba, Tuğrul amca, benim yerime Baybars güreşecek.
Aa, hı?
<laughs> Baybars mı? <laughs> Baybars'a yenilirsem bütün obanın çamaşırlarını ben yıkayacağım.
Rakibini asla küçümseme Oğuzhan. Baybars, hazırsan başlayalım küçük balaban bal.
Hazırım efendim.
Kuşaklar.
Yenilmeye hazır ol. Çünkü bu çok kolay olacak.
Oyun.
Hadi Baybars, hadi Baybars.
Hadi Oğuzhan, hadi. Hadi Oğuzhan, hadi. Hadi Oğuzhan, hadi.
Sen bunu yaparsın. Kazanabilirsin.
Hadi Baybars, hadi Baybars. Hadi Baybars, hadi Baybars.
Baybars.
Hadi
Hadi Baybars, hadi Baybars.
Hadi.
Alanın dışına çıkmayın.
Kazandık, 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 yaşasın, kazandık, Baybars, kazandık, kazandık, yaşasın, kazandık.
Kaybettik.
Ve bu maçın sonucuyla Kartal Obası 2, Kaplan Obası 2 oldu. Oyunlar berabere devam ediyor. Bugünün galibi Kartal Obası.
Kazandık, kazandık, yaşasın, kazandık.
Şu halimize bak.
Bunlar da son çamaşırlar.
Bir bu eksikti.
Baybars'a yenilirsem bütün obanın çamaşırını yıkayacağım diyen sendin. Böylece çamaşır yıkamayı da öğrenmiş oldun. Ne demişler? Öğrenmekten zarar gelmez.
Yardıma ihtiyacınız var mı?
Kendi işimizi kendimiz yaparız. Sağ ol.
Yenmek de var, yenilmek de.
Biliyorum. Ben sadece neden çıkmıyor bu lekeler onu anlamıyorum.
Lekeler mi?
Durun size yardım edelim. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
1, 2, 3. Hadi fırlat.
8, 9, 10, 11, tam 12 adım.
12 adım mı?
12 adım ya.
Aslan Baybars. Güllede kimse seninle yarışamaz. Şenliklerde kesin sen birinci olacaksın.
Herhalde.
Talim bitti. Hadi gidelim de dinlenelim biraz.
Baybars, senin miden de borazan ötüyor. Acıkmışsın demek ki.
O kadar gülle atınca acıktım tabii.
Sen her daim açsın Baybars.
Hadi gidip bir şeyler yiyelim. Yoksa bu ses susacak gibi değil.
Bu eşek bizi tuz işinde çok oyaladı. Daha bir sürü işimiz var. Demirci, obanın ve alplerin ihtiyaçları için bir hayli demire ihtiyacımız olduğunu söyledi. Demir bulmamız lazım. Bu eşekle biraz zor. Daha nereden bulacağımızı bile bilmiyoruz.
Kolay gelsin. Bunlar ne? Ne yapıyorsunuz?
Sağ olun çocuklar. Tuz taşıyoruz. Siz ne zaman geldiniz? Hiç fark etmemişiz.
Oo, bütün konuşmalarınızı duyduk. Ne yapıyoruz? Demir mi taşıyoruz?
Bir maden bulursak taşıyıp getiririz mutlaka. Hadi konuşacağınıza şunların ucundan tutun da bir an önce indirelim.
Aa, Melike, bu kadar kelek ne olacak?
Turşu kuracağız.
Bu tuzlar ondan mı? Ben de bunu tuza banarak yiyeyim bari. Daha güzel olur.
Hı? Hii! Eyvah! Koca tuz çuvalı gitti.
Söyle bakalım Baybars, bu turşuları tuz olmadan nasıl kuracağız? Madem tuzu Baybars döktü, bizim yaşlı eşeği alıp mağaradan tuz getirecek. Siz de arkadaşınıza yardım edeceksiniz.
Ne? O inatçı eşekle mi gideceğiz?
Aman aman kalsın. Ben tek başıma taşırım tuzları. Hem zaten ben döktüm.
Olmaz öyle. Tuz getirmek ekip işidir. Eşeği de yanınıza alıp hep birlikte gidin.
Ama bu sefer siz yalnız kalacaksınız.
Biz de bir ekibiz zaten. Hem ne demişler? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Hadi bakalım çocuklar, göreyim sizi. Yardım edin arkadaşınıza.
Of aman of.
Baybars, daha yediğin kelekleri eritemedin galiba.
Kelekler değil. Beni bu sıcak mahvetti. Ama bir fikrim var. De, de. Hadi yürüsene.
İnadı tuttu yine.
Baybars, bir in bakalım.
Oho, işimiz var bununla. Baksana, sırtını el bile koydurtmuyor. Tuzları nasıl taşıyacak?
İşte geldik.
Ne tarafa ilerlesek? Şuradan, şuradan. Yok, yok, diğer taraftan. Ya da... Keşke daha kalabalık gelseymişiz. En azından dağlara karardık. Çocukları tuz aramaya gönderdik ama bakalım biz demir bulma işini başarabilecek miyiz? Yılmak yok Abdullah kardeşim. Hem ne dedik çocuklara? Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Ben çok yoruldum. Şurada biraz kestireceğim.
Kalk hadi kalk. Öyle yayılmak yok. Obadakiler tuz bekliyor.
Siz başlayın. Ben geliyorum.
Hadi Baybars, tembellik yok.
Ne kadar büyük. Kocaman bir mağara.
Işıl ışıl parlıyor.
Hey, buradan ne güzel kayılır.
Kaçkar dur, ne yapıyorsun?
Aa, yaşasın, bu çok keyifli.
Şimdi kaymanın sırası değil. Bu tuzu nasıl alacağız onu düşünelim.
Ama bunlar kopmuyor ki.
Dur, ne yapıyorsun, öyle olmaz. Başka bir yolunu bulalım.
Bakın şimdi. İpi şuna bağlayalım. Sonra şuna bağlayalım. Sonra şuna. Sonra şuna. Baybars, nasıl oldu bu?
İnsan yediğinin hakkını vermeli.
Vay be, helal olsun.
Eyvah! Mağaranın girişi kapandı.
Aman dikkat edin.
<gasps> Çıkış iyice kapandı.
Kaldık burada. Melike, sen iyi iz sürersin. Hadi bir şeyler yap. Çıkar bizi buradan.
Hiçbir şey göremiyorum. Şimdi ben öne geçeceğim. Bu esnada siz bastığınız yere çok dikkat edin.
Bakın, ileriden bir parıltı geliyor. Orada bir çıkış olabilir.
Yaşasın! O tarafta bir çıkış var.
Gidip bakalım. Dikkatli olun. Birbirimizden ayrılmamamız lazım. El ele tutuşalım.
Şimdi ne yapacağız? Her tarafa baktık ama hiçbir şey bulamadık. Hiç bilmiyorum beyim. Fakat eli boş dönersek işimiz zor. O demir olmazsa obanın birçok işinin aksayacağı kesin. Hem kapkacak hem de Alplerin araç gereci için bu maden bize gerekli. Bu civarlara bizden evvel de birçok insan gelip yaşamış. Yani demem o ki illaki vardır ama bence biz bulamıyoruz. Benim aklıma bir fikir geliyor. Dur bakalım. Hayrola, ne yapacağız? Beyim, derenin içinden avuç avuç toprak alıp bu eleğe koy. Varsa bir şey mutlaka çıkacaktır.
Harika. Işıl ışıl parlıyor.
Aha, tuz mağarasından girdik. Demir madeninden çıkıyoruz.
Ne? Demir madeni mi?
Emin misin Kaçkar? Eminim tabii. Baksana şuna. Gerçekten de demir bu.
Babamlar araç gereç yapmak için demire ihtiyaç var diyorlardı.
Yani babamların aradığı madeni biz mi bulduk?
Sanırım öyle oldu.
Vay be! Hadi hemen gidip haber verelim.
Önce buradan çıkmamız lazım.
Heh, sonunda bulduk. Ne demişler? Azmin elinden hiçbir şey kurtulamaz. Şimdi iş kaldı bu derenin kaynağını bulmaya. Bakalım bizi nereye götürecek.
Bu da ne? Bu bir tabak.
Burada yaşayan birileri var galiba. Bunlar başka kişilerin olmalı. Bizden önce bu madeni keşfeden başkaları da var demek ki.
Bu ses de ne?
Bunlar da kim? Bir dakika susun. Hemen saklanacak bir yer bulalım. Durun, hemen aklınıza kötü şeyler getirmeyin.
Merak etmeyin, hiçbir şey yapamazlar. Ben hepinizi korurum. Yaklaşıyorlar.
Ne kadar kocaman gölgeleri var.
Bunlar senden de büyük Baybars.
Annemin anlattığı masallardaki devler gibi. Biz sizin madeninize hiç dokunmadık.
Sadece kaybolduk. Çıkış yolu arıyorduk.
Tabak çanaklara da dokunmadık.
Alpman? Melike?
Bunlar bizim ismimizi de biliyor. Baba?
Çocuklar, sizin ne işiniz var burada? Siz tuz mağarasına gitmemiş miydiniz?
Evet, gittik ama...
Baybars koca bir parça tuz kopardı.
Ama sonra koca koca kayalar öyle tangır tungur.
Biz de kayaları çekelim dedik.
Daha çok düştü. Yolu iyice kapandı.
Sonra parlak ışığı görünce...
Çocuklar, çocuklar. Tane tane anlatın şunu.
Şimdi şöyle oldu. Biz tuz toplarken Baybars büyük bir parça koparmaya çalıştı. Biraz hızlı vurdu sanırım. O sarsıntıyla taşlar döküldü. Mağaranın girişi kapandı. Biz de başka bir çıkış yolu ararken kendimizi burada bulduk.
Doğru bir yere çıkmışsınız çocuklar. Demek tuz mağarasının bu taraftan da bir çıkışı varmış. Aferin size. Sayenizde tuz mağarasına giden kısa bir yol bulduk.
Sadece o değil. Sizin günlerdir aradığınız demir madenini de bulduk.
Ne? Demir madeni mi buldunuz?
İçeride pırıl pırıl parlıyorlar.
Aferin size çocuklar. Bir taşla iki kuş vurdunuz. O zaman vakit kaybetmeden sizin mağara girişine gidip eşeği getirelim de tuzu yükleyip bir an önce obaya ulaştırın. Biz de madenle ilgilenelim.
Sizinle gelenler de içeri giriyorlar galiba baba.
Artık korkacak bir şey olmadığını, sadece gölgelerin büyük göründüğünü öğrendiğimize göre...
İyi de bizim yanımıza kimse gelmedi ki.
Öyleyse bu sesler, bu gölge.
Üstelik daha da büyük.
Çocuklar, siz şöyle bizim arkamıza geçin bakayım.
E bu bizim eşek.
E yani bundan mı korktuk bu kadar?
Oh nihayet. Bulduğumuz madenle demir sorunumuzu da halletmiş olduk. Evet beyim, bu tuzu da güvenli bir yere koyarsak iyi olacak. Çocuklar da birazdan gelir.
Bizim eşeğin niyeti meğer yük taşımak değil de bize arkadaş olmakmış. Yine sırtına hiçbir şey koydurtmadı.
Evet, Mehmet amcalarla karşılaşmamış olsaydık biz taşımak zorunda kalacaktık.
Arkadaşlar, yeni bir taktik üzerinde çalışıyorum. Bu sefer gülleyi daha uzağa atabileceğim.
Nasıl bir taktik bu Baybars?
Bakın şimdi, dönerek daha çok güç toplayacağım. Ve fırlatınca göreceksiniz çok uzağa gidecek.
Emin misin Baybars? Daha önce denedin mi?
Evet. Denedim. Biraz aksilikler oldu ama bu sefer başaracağım. Şimdi beni izleyin.
Hey Baybars, dur. Nasıl aksilikler oldu?
Duramıyorum.
Çocuklar kaçın, bir kaza olabilir.
Baybars fırlat artık.
Bakın nereye kadar gitti.
Evet Baybars. Uzağa gitti ama nereye gideceği belli olmayan bir yere gitti. Bu tarafa atman gerekiyordu.
Bir ara hiç durmayacaksın sandık Baybars.
Ben de.